Selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır video yükleyemiyorum. Maalesef dünya genelinde şu anda pandemi krizi ilan edildi ve çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ancak size tavsiyem bu süreç sizi yıldırmasın. Kesinlikle bir kaygıya, endişeye kapılmayın. Çok güzel bir şekilde eğer ki psikolojik açıdan ve biyolojik açıdan da kendinizi olumlu yönde beslemeye devam ederseniz en kısa zamanda bu süreçten kurtulabileceğimizi düşünüyorum. Karantina sürecinde kendinize baskı uygulamadan başka bir şekilde zihninizi meşgul etmeye çalışın. Ve emin olun siz bu yönde eğer ki kendinizi telkin etmeyi başarabilirseniz sizi kesinlikle korona veya başka herhangi bir hastalıkta sizi hasta edemeyecektir. Şimdi videomuzun konusuna gelelim. Bu videoda sizinle birlikte çok güzel hipnotik fenomenleri göstereceğim. Dünya genelinde uygulanan hipnoz çalışmaları var ve sokakta uyguluyor çoğunluğu. Benim uyguladığım gibi hızlı hipnoz indüksiyonları uygulayanlar ve gerçekten de çok eğlenceli sıra dışı hipnoz deneyimleri gerçekleştiriyorlar. Bu hipnotistleri aşağıya açıklama kısmına eklerim mutlaka isimlerini. Oradan da kendi kanallarından isterseniz detaylı olarak videolarını inceleyebilirsiniz. Şimdi ilk videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. Bu sayede ben de kanalda hangi yönde video içeriği üretebileceğim yönünde şu süreçte en azından evde bulunduğumuz süreçte sizi de hipnoz yönünden bilgilendirmek açısından nasıl videolar yapabileceğim konusunda da bir fikir edinmiş olurum. Bununla ilgili eğer ki sizin aklınızda daha başka bir düşünce varsa veya video hakkında bir fikriniz varsa mutlaka aşağıda yorum kısmına da belirtmeyi unutmayın. Şimdi hemen videolara geçelim.
Word. It won't make any sense to you.
Şu anda bu iki arkadaş da hipnoz halindeler
It'd be like someone saying glurk. It's completely made up. Nod your head if you understand.
ve telkin alıyorlar şu anda.
Good. And everyone, 1, 2, 3, eyes open.
Telkin aşamasındalar.
How you feeling? Can I do something for real quick? Can I get you to hold your hands out like this? I'm going to do is I'm going to point each finger. I want you to count out loud the number of the finger, all right?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11,
11.
Evet, bir tane sayıyı atladı.
How many fingers do people normally have?
10.
Huh. Wonder if anyone else has 11 fingers. Put your hands up. I'm going to point and count.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Burada da 4 rakamı amnezisi uygulandı.
Huh. You have 11 too.
Burada herhangi bir rakam üzerinde amnezi uygulanabilirdi.
That's so weird. Two people with 11 fingers.
Yani 2 rakamını hatırlamayacaksın, 5 rakamını hatırlamayacaksın veya hiçbir rakamları, hiçbir sayıyı hatırlamayacaksın şeklinde de telkin verilebilirdi.
That's amazing. Did you have 11 fingers when you woke up this morning?
Bu durumda hiçbir rakamı hatırlamaz, elini bu şekilde tuttuğu zaman sadece bakar, sayamaz.
Did either of you notice anything weird about the other person when they were counting?
Herhangi bir şey hatırlayamaz.
You forgot. 5.
İkisine de hangi rakamı unutturduğunu soruyor. Buna 4 rakamı
No, count again.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11.
unutturdu. Buna 4 rakamı unutturuyor. Diğerine
Did you forget something?
Oh. 5. Yeah. 1, 2, 3, 4.
4 rakamı duyduğu zaman ilginç bir şeymiş gibi bakıyor.
4?
Yani
4.
Does that make sense to you?
herhangi bir <laughs> anlam ifade ediyor mu diye soruyor ona.
4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Burada da 7 rakamı unutturulmuş.
Is she forgetting something?
7.
Bu tamamıyla bir sayı amnezisi, yani hafıza kaybı durumu.
7, does that make sense to you? Does that sound like a number?
No.
Burada hipnoz halinde sınırlı tutulan bir amnezi durumu var.
Huh. Interesting.
Yani kişi hipnozdan çıktıktan sonra kolay bir şekilde tekrardan 7 rakamını hatırlayabilir.
Here's what you'll find. The moment I'll tap you on the forehead, as soon as I tap you on the forehead, you have those numbers back.
Aynı şekilde bu arkadaş da 4 rakamını hatırlayabilir.
But as soon as those numbers back, your name's just gone.
Oh.
So my name was Brandon. What was your name?
Burada tekrar geri alıyorum. Alnınıza dokunduğum zaman isimlerinizi unutacaksınız dedi.
So my name was Brandon. What was your name?
I don't know.
All right. Hi, I don't know. I'm Brandon. And my name was Brandon. What's your name?
On the other hand. <laughs>
I'm considerate. <laughs>
You look like a Brianna.
Bu video genel olarak bu şekilde.
So it's Brianna?
Kanalın adı Zemmy11.
No?
İsterseniz YouTube'dan siz de bakabilirsiniz.
Huh. Interesting. What you'll find is you can remember your name.
Gerçekten uzun videolar koyuyor. Şimdi başka bir amnezi videosu var. Bu kanalın adı da Zach Pincince. Pinsins. Tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum ama burada ünlü birisi sanırım. Indiana Massara isimli birisiyle birlikte hipnoz çalışması yapıyor. Burada da kişiye ismini unutturuyor. Bildiğim kadarıyla başka ne uyguluyor bilmiyorum. Şimdi videoda hep beraber bakalım.
You cannot remember your own first name next time you open your eyes. Go ahead and let yourself 1, 2, 3, awake, eyes open, doing awesome. All right, feeling good, feeling relaxed? Yeah. Now, at least this is the start of a new series, and your fans know who you are, and I know who you are, but your name is... You have a name, right?
<laughs> Uh-huh. It's
Bu durumu, bu hafıza kaybı durumunu şeye benzetebilirsiniz. Hani bir şey hatırlamaya çalışırsınız. Hani bir sıra dışı bir kelime düşünün mesela. O kelimeyi hatırlamaya çalışırsınız. O anda dilinizin ucuna gelmez ya. Aynen o şekilde gerçekleşiyor. Sanki zihnin arka tarafından bir şey çağırmaya çalışıyormuş gibi bir hale geçiyor kişi.
Çünkü önünde bir blok oluşuyor artık. O isme, o sayıya veya o unutturulan, amnezi oluşturulan o bilgiye erişim için durum son derece zor bir hal alıyor. Çünkü önünde blok oluşturulmuş oluyor hipnoz telkiniyle birlikte. Bu açıdan kişilerin tepkilerine baktığınız zaman bir şey hatırlamaya çalışıyor, dilinin ucuna geliyormuş gibi bir hale bürünürler çoğunlukla.
<laughs> Here, what we'll do, I'll help you out. I shake your hand, your name comes right back. And your name is?
Indiana.
There we go.
<laughs> Yeah, that's what I said.
That is what you said, right? You knew it.
Yes.
But watch, now just as quickly as it came back, it's just gone again. And that name's gone. Your name was... Here's what you'll find. This is actually really interesting. This pillow over here looks like an ordinary pillow, but it's actually the magical Remember Your Name pillow, because whenever you're holding this, you remember your name. Whenever you're not, you completely forget.
Yani şu olduğu zaman tekrar hatırlayacaksın, işte yastığı verdiğim zaman hatırlayacaksın, yastığı geri aldığım zaman tekrardan unutacaksın.
Watch, I give you the pillow, and your name is...
Indiana.
Right. But if as soon as I take it back, you find it's gone again, your name is...
I don't.
Here, this will help. Your name is...
Indiana.
There we go.
<laughs> Okay.
All right. Here, we'll put this back. The magical pillow can go right back where it was sitting before. Have you turn and face me again. And by the way, again, your name was... That's right, the magical pillow's over there.
Evet, genel olarak bu videoda bu şekilde.
<laughs> That's all right. But what we'll do is we'll have you focus right here for me. Deep breath in and breathe out and sleep.
Bu videonun devamı için de yine Zach Pincince'ın kanalına bakabilirsiniz.
Let yourself go all the way back down in an amazing state of relaxation focus. That's right, I got you. You're not going to go anywhere, but just deeper into an amazing state of relaxation focus.
Oldukça güzel videolar paylaşıyor. Bir sonraki videoya geçelim.
Next.
When I wake you, you're no longer going to be able to remember the number 2.
Evet, bir sokak hipnoz videosu.
You're going to forget the number 2. 1, 2, 3, awake. Just hold out your hands and count your fingers.
Amnezi uyguluyor bütün sujelere.
1, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
10, 11.
You sure?
Her ikisi de 11 sayıyor.
I've got 11 fingers.
Bir başka video Max Major isimli hipnotist. Bu da sanırım metro girişinde yapıyor bunu. Bakın dikkat edin, çok sesli olmasına rağmen uyguladığınız yer çok sesli olsa bile kişinin eğer odağını topladıysanız, odağını kendinizde topladıysanız, telkinlerinizde topladıysanız çok hızlı bir şekilde hipnotik hal oluşturabilirsiniz. Bu yüzden <clears throat> neden bu kadar sesli bir yer tercih etmiş diye sormanıza gerek yok. Ortamın ne kadar sesli olduğu veya çok sessiz olabilirdi. Önemli olan tek bir şey var. O da sizin telkinlerinizin doğru bir şekilde ona gitmiş olması.
Your first name, it'll be gone. It'll be wiped away from your mind. Imagine your name now just wiped away. It'll be right at the tip of your tongue, but you will no longer remember your own name as I say 1, 2, Awake. How you doing, man? Good? You good? Yeah? I'm Max. I forgot to ask you a moment ago, but I just completely forgot.
Burada kişiye kendi ismini unutturuyor.
I completely forgot.
Amnezi uyguluyor.
What was your name? Look at me. Your name.
Bakın, uyguladığı telkin gerçekten çok iyi. Senin adını tamamen unutmuşum. Senin adını tamamen unutmuşum. Hatırlayamadım. Senin adın neydi? Burada hem aslında telkin vermeye devam edersiniz hem de ne yapıyorsunuz? Onun ismini hatırlayıp hatırlamadığını da sormuş oluyorsunuz. Böylece ikisini birden vermiş olursunuz. Gayet güzel bir telkin.
It's like it's right there, right on the tip of your tongue. Look at me. It's like you know it, but you can't say it, right? Your name? What's your name? You're doing good, man. One more time.
Hatırlayacağım ama.
Just look deep, deep down inside. Now, here's the thing that's really crazy about this. You're standing now, standing up now, standing up now, listening to my voice.
Evet, bu videoda bu şekilde. Bir sonraki videoya geçelim.
You're going to know your name when you
Şimdi amneziden halüsinasyonlara geçelim. Onlar çok daha sıra dışı, emin olun. Bu videoda da halüsinasyon uygulanıyor. Negatif halüsinasyon. Kişiye verilen telkin neticesinde hipnotist kendisinin görünmez olduğunu ikna ediyor. Benim birçok videomda da bunu görebilirsiniz. Normal halüsinasyonlarda, bildiğimiz halüsinasyonlarda ne vardır? İşte olmayan bir şey görülür. Buna aslında pozitif halüsinasyon denir. Bir de negatif olanı vardır. Yani olan bir şeyi kişinin algılayamamasını sağlayabiliyorsunuz hipnoz halindeyse eğer. Burada görünmezlik fenomeni uygulanıyor. Hipnotistin ismi David Lyon.
Because on the count of three and only on the count of three, I will be completely invisible. It's like you no longer see me. You're going to be able to hear my voice as if it's coming from all around you, but I will be completely invisible. Once you understand that, nod your head yes. That's right. It's kind of like, you know, when you're looking for your keys or your cell phone, you're looking all around the house, and it's right there on the table, but it's like you just look right through it and it's no longer there. It's like you're completely invisible. And on the count of three and only on the count of three, eyes open, you're going to look around wondering why you're standing there, but you're going to wonder where the hell I went.
Gereksiz bir şekilde aslında uzun tutmuş burayı.
Where'd the hypnotist go? Once you understand that, nod your head yes.
Yani fazla telkin veriyor aslında.
That's right, on the count of three,
Yani sadece tek başına beni göremeyeceksin, beni algılayamayacaksın, söylediklerimi duyacaksın fakat beni algılayamayacaksın demesi de yeterli olurdu. Tabii işin şov kısmı da var.
What are you looking for, Martin?
Sesini duyabiliyor fakat göremiyor şu anda. Şu an montu uçuyor olarak görüyor.
Evet. Hemen bir sonraki videoya geçelim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet, bu videoda yine Zach isimli YouTuber'ın videosu. Burada <laughs> gerçekten çok güzel bir fenomen gerçekleştiriyor. Hem tat halüsinasyonu hem de aynı zamanda bir görsel halüsinasyon oluşturuyor. Ona bir soğan yediriyor ve soğanın çok lezzetli bir şeftali olduğunu telkin ediyor. Bakın nasıl sonuç alıyor.
Now relaxing, feeling amazing, feeling incredible in every single way. Next time that you open your eyes, you're going to see me holding a plate with the juiciest, ripest peach in the world. This is the most delicious peach on planet Earth. So you just taste so good, so amazing. It's an onion. The most delicious peach you've ever tasted is on a plate, on a platter for you to try and sample. You're the luckiest person in the world. You get to taste the world's most juiciest, delicious peach next time that you open your eyes. Doing absolutely incredible and amazing. Go and let yourself 1, 2, 3, awake. And great, doing awesome. All right. How you doing? Doing good? Does this look pretty good?
Yo, that is the biggest peach I've ever seen in my life.
Yeah, how would you like to try it out?
I mean, I just had a couple slices of pizza, but...
Give me, how's it taste?
Yani bunu normal bir insan yapamaz. Normal hipnoz altında olmadığınız sürece böyle bir şey yemeniz mümkün değil.
Tastes good?
Ve emin olun şu anda gerçekten de o lezzetli tadı alıyordur.
It's good.
It's a good peach? All right, here.
It's fire.
On a scale of 1 to 10, how juicy is this peach?
Bu bir duyu değişimi, tat değişimi.
One of the juiciest I've had.
Yeah?
Yeah.
Awesome. And you notice the interesting thing is, here, we'll put this back. The interesting thing about peaches are amazing, peaches are delicious. The interesting thing about an onion, though, is an onion will make you cry. He is not crying. There are no tears in his eyes right now because his mind is so convinced that this is the peach.
Evet, gerçekten de önemli bu.
I'm actually starting to water up because I'm not convinced.
<laughs> Normalde soğan ağlatırdı fakat burada
I think my eyes are too.
But
öyle bir durum
Like, damn, it's kind of hurt my
right, it onions.
gerçekleşmiyor.
eyes.
But you know his eyes are literally not watering because...
Your hands?
Does it smell like onion?
It stinks.
Really?
All right, ready? When I snap my fingers, you'll taste exactly what you just ate.
Yo, give me water, bro.
Çok kötü.
Gosh. Oh, God, that's an onion.
That was, in fact, an onion, but he didn't care earlier. He was so convinced that it was a peach, that became his actual reaction. Hypnosis is tough to fake. That's really tough to fake. And you even noticed his eyes weren't watering at all. It wasn't just fake.
Bro, what?
Güzel telkin.
He was having a real experience.
This is what I ate?
You took 2 giant bites out of that.
Bunu tuzlu su, tatlı su değişimi
You know what I mean?
Dude, I'm not even kidding.
olarak da uygulanabilir. Tuzlu bir suyu mesela tatlı bir su olarak telkin ettiğimiz zaman kişi onu çok rahat bir şekilde içebiliyor.
Tat değişimi gerçekten de çok etkili. Yani bir nevi halüsinasyondur. Hem görsel halüsinasyon oluşuyor burada çünkü onu direkt gözlerini açtığı zaman, şurada kişi gözlerini açtığı zaman bakın burada onu şeftali olarak görüyordu. Burada hem görsel halüsinasyon var hem de tat değişimi, tat halüsinasyonu oluşmuş oluyor. Şimdi sıradaki videoya geçelim. Evet, bu videoda da Mr. Yasin, aynı zamanda diğer ismiyle Yasin Dündar. Çok gerçekten başarılı bir hipnotist. Almanya'da o da çalışmalarını sürdürüyor. Burada kişi ayakkabıyı kulağına aldığı zaman onun bir telefon olduğuna inanıyor ve Türkiye'den birisiyle konuştuğuna inanıyor, bir akrabasıyla konuştuğuna inandırılıyor. Gerçekten de başarılı bir telkin. Ben de ara sıra uyguluyorum. Gerçekten de hani bizim inanç sistemimizin nasıl hızlı bir şekilde değiştirilebileceğini çok güzel gösteren bir uygulama.
Du telefonierst jetzt mit irgendjemand Bekanntem aus der Türkei und du redest auf Türkisch und weil die Verbindung nicht so gut ist, redest du ganz laut. Das ist für dich gerade ganz normal. Du telefonierst jetzt.
Hallo Neslihan, ne yapıyorsun? Duymuyorum.
Hä? Und das Lächeln geht weg.
Neslihan.
Du telefonierst ganz ernst, weil du ernst ist laut.
Neslihan! Neslihan! Pazara git, domates getir. Güzel olsunlar. Güzellerinden. Tamam mı? Neslihan! Neslihan! Domatesleri getir. Kırmızılarından.
Party.
Bunu şeye benzetebilirsiniz. Uyur gezerlik haline benzetebilirsiniz. Aslında biraz benziyor. Yani hipnoz hali çok az da olsa uyur gezerlik haline benzer. O açıdan burada trans hali gerçekleştirilmiş. Trans halindeyken verilen telkinle birlikte güzel bir sonuç elde ediliyor. Şimdi bu videoda da Amit Badiani, tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum yine. Burada görünmezlik fenomenini uyguluyor. Kişiye beni göremeyeceksin şeklinde telkin veriyor. İşte söylediğimi duyacaksın, dokunduğumu hissedeceksin, beni göremeyeceksin şeklinde telkin veriyor. Ve gerçekten de güzel bir hipnoz olayı gerçekleştirilmiş oluyor.
Simon, you alright? Simon, you alright, mate?
Yeah. I do.
Yeah. Watch this. What? How did you do that?
Birisini arıyor ama yok yani. <laughs> Yine aynı durum. Kişiyi göremiyor fakat tuttuğu objeleri, sonradan gelen eklentilerin hepsini görebiliyor.
Simon. Simon, can you hear me?
O çantayı da uçuyor olarak görüyor. Bakın mesela evet, gözlük takıyor. Burada mesela normalde onda gözlük var. Mevcut bir gözlük var. Bunu niye göremiyor diye düşünebilirsiniz. Burada çünkü kıyafetleri, gözlüğü tamamıyla orada telkinin içerisinde gizli. Yani beni göremeyeceksin dediği zaman ben ile kastettiği her şey kıyafet de olabilir, işte gözlük de olabilir, sakalı, bütün eklentileriyle birlikte beyin onu kesinlikle göremeyeceği yönünde telkini almış oluyor. Burada sonradan eklenen şeyler ise suje tarafından görülebiliyor.
Why? Seriously, why was that just...
What's happening? What's happening? Simon, this time when I click my fingers, the only thing you can see is my head, nothing else. That's what you see. I do.
Burada sadece kafayı görüyor.
When I click my fingers,
Neyse, bu videonun da devamını izleyebilirsiniz. Amit Badiani yazarsanız zaten çoğu videosunu da bulabilirsiniz. Hetek grubuna ait bir video sanırım. Onlar da Londra'da güzel çalışmalar yapan bir grup sanırım. Şu anda dağıldılar ama neyse, bir sonraki videoya geçelim. Evet, bu video gerçekten de benim sıkça uyguladığım bir fenomeni içeriyor. Don hareket et ya da blank mind olarak da geçiyor. Zihnin kısa süreliğine durdurulması, pause tuşuna basıp durdurulması gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel bir telkin. İleri seviyelerde düşünebilirsiniz bu telkini. Telkinin nasıl sonuç verdiğine bakalım hep birlikte.
Alright? So I'm going to give these cards a shuffle.
İlk başta kartları gösteriyor, herhangi bir hile vesaire yok diye.
I want you to pick a card, and don't let me know what it is.
Bir tane kart seçtiriyor.
You can let other people know, but don't let me know. I'll turn this way once you have it. Got it?
Burada hipnoz halinde tabii ki kişi.
All right. You're not serious.
Now hold it behind your back.
Why you calling me that?
Hold behind your back, Brody.
Come on, Clayton.
And what I'm going to do is I'm going to guess your card. All right?
Come on, Clayton.
You ready?
Don't let him guess it.
Freeze.
Evet, dondu. Şu anda dondu.
Don't show him.
Yüz ifadesine bakın.
What's good with you? Clayton, stop!
Aynı zamanda kasları da kas katı bir hale geçiyor.
Clayton! No, Clayton. Clayton.
Bakışları, her bir şey tamamıyla donuyor.
All right, everybody, we out to Bentley.
Ve zaman da duruyor.
Yeah, Clayton.
She ain't blinking, bro.
Watch, if he put his hand in front of her eyes like this, she gonna blink.
Şimdi <laughs> başka bir kartla değiştiriyor onu. Elindeki kartı. Ama o bu süreci hatırlamayacak tabii.
Bro, wait, but did she see the card he gave her?
Yeah.
My fault, I got some gangster jump.
All right, your card is
Şimdi hareket ettirdi.
the 9 of spades.
That's not what it was.
<laughs> Did I get it right?
No. Yeah, but no, it was a 7 before.
You said it was a 7. 7 of what?
Oh, she's still frozen.
Heart.
Diamond. I think it was of hearts, Clayton. What's good with you?
Clayton.
Clayton, you're bugging.
Clayton.
What's up with you, Clayton?
Huh.
Evet, bu telkin de bu şekilde işliyor.
Here, maybe let me try this.
Birçok
Put the card in your hand like this.
farklı şekilde uygulanabilir.
Face it towards yourself.
Yo, what's up with your man's Clayton, man?
Mesela şu anda
Freeze.
doğrudan <laughs> avucunun içerisindeyken ben şu şekilde tutturuyorum mesela. Böyle tutarken vurduğumda don değiştiriyorum.
Oh, her lip twitching.
Hareket et şeklinde de değiştirebilirsiniz bunu.
She's breathing going and she's still not blinking. Oh, she's not.
Face it yourself.
Oh, she oh.
What the fuck? <laughs> This was just 9.
What's your man?
Here, we'll do it one better. Hold it in your fingers like this.
Yo, whose man's is this?
Evet, bu kadar, bu yeterli. Şimdi buradaki olay, bütün bu fenomenleri şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir insanın zihni eğer ki durdurulabiliyorsa, kısa süreliğine de olsa durdurulabiliyorsa, yani onun zihninde nasıl daha güzel çalışmalar yapılmayabilir ki şeklinde düşünebilirsiniz. Ya da bir insan kendi adını unutuyorsa veya bir sayıyı unutuyorsa daha başka ne unutmaz ki şeklinde düşünebilirsiniz. Yani burada uygulanan şeyler şovdan daha fazlası. Siz burada bu telkinleri izlerken aslında bu telkinlerin arka planında çok güzel çalışmalar da yer alıyor. Hipnoterapi boyutunda çok güzel çalışmalar yer alıyor. İnsanların hayatlarına hipnoz ile dokunabiliyoruz. Bu açıdan çok etkili bir araç. Sadece bunu kısa bir şov olarak düşünmeyin. Hipnoz çok çok etkili bir araçtır. Bunun ciddi anlamda farkına varılması gerekiyor. Şimdi son videomuza geçeceğim. Bu son videoyu özellikle bir kamu spotu olarak izlemenizi istiyorum.
Ne demek istediğimi videoyu izledikten sonra siz de anlayacaksınız diye düşünüyorum. Burada bir hipnotik fenomen gerçekleşiyor. Bu hipnotik fenomen yine görünmezlik fenomeni, halüsinasyon fenomeni. Burada bir arkadaş grubu var. Arkadaş grubu sanırım eğlenmek amacıyla içlerinden birisi hipnozu az çok biliyor. Bana biraz amatör gibi geldi ama yine de kişiyi hipnoz altına almış ve ona görünmezlik fenomenini telkin etmeye başlıyor. Maalesef ki <laughs> işler birazcık beklediğinden fazla gerçekleşiyor ve sanırım suje birazcık korkuyor. Hani bu açıdan ben kesinlikle hipnoz uygulanan kişilerin korkmaması için temkinli yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum ve onların üzerinde gerçekleştirilen bu hipnotik fenomenlerin, sıra dışı olayların onların korkmayacağı şekilde, onların hipnozdan uzak kalmamalarını sağlayacak şekilde, onların bunları beğeneceği, hoşuna gideceği şekilde sunmaya çalışıyorum. Şimdi burada korkutuyorlar onu, biraz da bağırıyorlar. <laughs> O açıdan ben kesinlikle amatör insanların, herhangi bir şekilde hipnoz eğitimi almadan bu işe girenlerin hipnozu tam olarak kavradıktan sonra, hipnozu belli bir süreçte oturttuktan sonra telkin vermeye başlamalarını tavsiye ediyorum ve gerçekten bu noktaya kadar işin hani eğlence kısmı elbette ki var ama işi bu noktaya kadar getirmenin sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Bakın nasıl bir yol izlemişler, nasıl bir uygulama gerçekleştirilmiş.
And I'm going to count down from 10 to 1. I'm going to count down from 10 to 1 with each number I say. You get deeper and deeper until I get to the number 1. Deeper and deeper with accept it as real.
Evet, telkin veriyor. Geçiyorum buraları.
And from this moment on,
Burada da aslında fazla telkin verilmiş.
every single thing that I say to you, no matter how silly or stupid, you'll meet.
Invisible. Invisible. Everybody.
And now, when I wake you up, you'll find, Brendan, you'll find that every single person in this room is completely invisible.
Herkesi görünmez yap diyor.
Every single person in this room is completely invisible except for me. You'll be able to see me perfectly and listen to my commands and respond to me perfectly, but everybody else in the room will be completely invisible.
Çok yanlış.
You will not be able to see them. You'll only be able to hear them and feel their touch.
Gönüllü mü oldu bilmiyorum ama
But you will not leave the room. You will not hurt yourself. You will not hurt anybody else. And although you may get a little freaked out, you will not overly become frightened. You will not completely freak out.
yanlış bir telkin.
And you will not leave the room, and you will not harm yourself or harm anybody else. So 1, 2, 3, eyes open wide awake. How you feel, Brendan? How you feel?
We were in a room full of people.
What about it?
Last time.
Biraz
Everyone talk.
verilen telkinin etkisi var.
Hey Brendan.
Freak out.
Hey Brendan.
Are you okay?
Can you look in the mirror for me? See if you can see our reflection.
Yeah. Do that real quick.
Do you see us? Anywhere?
Anything.
Şu an sadece etrafından sesler geliyor.
Everyone yell on 3. 1, 2, 3.
Maalesef ki çok yanlış.
Turn on the lights, man.
Everyone move. Everyone move. I need to get to him.
Who's... Why is everyone talking?
Move. I need to get to him.
It's me, bro. Can you tell who this is by my voice?
Who does that sound like?
Who does this sound like?
Joel!
Do you see him?
No!
I'm right here, dude.
He's right in front of you.
Just walk forward. Walk forward, you'll run into him.
Walk forward and you'll feel him.
I'm right here. It's only me. Why can't you see me?
Are you okay?
Everyone move. Move, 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 move.
I love you, man.
Come out here. Don't say anything. Don't say anything.
Don't put him to sleep.
Sit on the bed. Right here. Sit on the bed. Sit on the bed. Everyone yell on 3. 1, 2, 3.
Ah! Stop!
What's wrong?
Evet, genel olarak videolar bu şekildeydi. Gerçekten de dünya genelinde hipnoz üzerine güzel çalışmalar yapılıyor. Ancak bu şekilde değil. Bu gerçekten de biraz işin suistimal edilmesi oluyor. Yani amatörlük ve ergenlik diyebiliriz. Ama gene de baktığımız zaman hipnoz konusunda çok güzel uygulamalar yapanlar var. Örnek niteliğinde olabilecek şekilde. Ben de sıra dışı, olabildiğince sıra dışı fenomenlere yönelmeye çalışıyorum. Daha farklı ne yapılabilir? Bilinçaltının sınırı nedir? Ya da gizemleri nelerdir? Bunun üzerine oldukça sıra dışı fenomenler gerçekleştirmeye çalışıyorum. Sıra dışı telkinler vermeye çalışıyorum. Ve bununla birlikte eğer hipnoz konusunda meraklıysanız, hipnozu öğrenmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube açıklama kısımlarına bıraktığım linklerden de yine aynı şekilde hipnozu öğrenmek için gereken adımları takip edebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız da mutlaka videoyu beğenin ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.